Soruşturma ve hazırlanan iddianame yine bu haftanın konuşulacak başlıklarından biri. Değerli izleyiciler, bir son dakika gelişmesi bakın ekranlarınıza yansıdı. Arkamda görmüş olduğunuz bu görüntülerde olay yerinden yansıyan canlı görüntüler. Ne yazık ki yine bir trafik kazası. Geçtiğimiz hafta da çok ağır ve çok acı bir trafik kazasıyla haftayı noktalamıştık. Ankara'dan gelmişti, Polatlı'dan kaza. Bu kez kazanın adresi İstanbul Çatalca. E, Çatalca'da TEM otoyolunda bir tır devrildi. Kaza nedeniyle yol ulaşıma kapandı ve e, kaza sonrası şu dakikalarda e, müdahaleler devam ediyor. Hem sağlık hem itfaiye ekipleri olay yerine hızla hareket etti. Görüntüler dakikalar önce kameralara yansıyan görüntüler bir kez daha toparlamak gerekirse TEM otoyolu Çatalca mevkisinde Edirne istikametinde bir tır devrildi. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Kaza nedeniyle bölgede trafik yoğunluğu yaşanıyor. Her iki yönde de ekranlarınıza da yansıyor. Dakikalar önce kameralara yansıyan görüntüler, bakın işte devrilen o tırın görüntüsü ve yaşanan kazanın görüntüsü cep telefonu kameralarına yansıyor. Kaza haberinin alınmasıyla birlikte pek çok itfaiye, sağlık ekibi, polis ekibi bölgeye sevk edildi. Jandarma araçlarının bölgede olduğunu görüyoruz. Yaralılar olduğu ifade ediliyor. Yaralıların en kısa sürede çevredeki hastanelere sevk edilmesi bekleniyor. Edirne istikametine giden yolda bir tır devrildi. Buna ilişkin, bu kazaya ilişkin ayrıntılara da bakacağız önümüzdeki dakikalar içerisinde.
Silivri istikameti Çatalca sapağını geçince dorseden fırlayan kupa kupa karşıya geçmiş. Yol iki tarafı da çok büyük.
Efendim devam edelim. iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları malum İstanbul'da yapılacak ve İstanbul bu büyük organizasyonu heyecanla bekleniyor. iki bin otuz altı Olimpiyatları peki nerede yapılacak? iki